Maşallah.
Sonbaharda buradasın.
Çok güzel.
Sonbahara yakın.
Bu sonbaharda gelmez. Ara.
E, turna zamanı o zaman ama.
Çok güzel.
Biz tarih biraz.
Bu yerler bizimdir aslında. Hak isteyen şeyimizi alak ha.
Evet.
E, tapulu mal var bizim burada.
Evet.
Ha.
Bir turna balığıdır.
Miramet derler. Miramet'in tapulu malı var burada.
Çok güzel bir balık. Tabii bunların daha büyükleri var. yüz kilo kadar vardır. Değil mi?
iki yüz on sekiz kilo Karakaya Barajı'na çektiler.
yüz elli, yüz,
iki yüz on sekiz kilo.
Orada bir de çektiler yüz
yüz on
yüz yirmi, yüz yirmi
kilo.
kilo, yüz on kilo.
kilo.
Maşallah.
yüz yirmi kilo siz mi çektiniz?
yüz yirmi kilo diğer tayfalar çekmişti.
Ha, diğer tayfalar çekti.
Bizim bu
Hı.
bizim Elazığ amatör balıkçılığında şeyiz. Hepimiz kim ne balık çekmişse grupta görürüz.
Biliyorsunuz, her bir durumda görürsünüz.
Evet. Biz grupta kayıtlıyız ya.
Kardeş afiyetle yi.
E
Hepimiz
Rabbim yemeğini nasip eder.
ben de bak e, YouTube'da paylaşıyorum. Kanalım var YouTube'da.
He.
Senai Yildirim yazar. Görürsünüz.
Valla ben onu görmüşüm.
Gördün mü?
He valla görmüşüm.
<laughs> Bak e, abone olun bari, destek olun da. <laughs> İyi tamam.
Canlı canlı.
Da. Vallahi canlıdır.
Afiyet.
Evet. Yerimiz çok güzel. Murat Nehri. İçinde bol miktarda balık da var. Bu sene suları e, bayağı fazla akıyor. Güzel.
Abi bizi de çek.
Zaten çekiyorum zaten. Ha, hay maşallah. Zaten ben sizi görünce açtım zaten. Hele o bile çevirin daha net. Dur, güneş tarafından çekeyim de net gözünsün.
Teşekkür ederim.
Ben e, YouTube'da paylaşıyorum. Benim kanalım var, YouTube'da paylaşıyorum ha. İzleyebilirsiniz oradan.
Tamam abi. Hangi şeydir?
Senai Yildirim ya da e, doğada tek başına kamp yazarsanız YouTube'da görürsünüz.
Evet.
Kamp.
Tamam abi.
Doğada tek başına kamp. Senai Yildirim yazarsanız yine çıkar.
Sanayi zaten.
Hadi bir destek olun, abone olun ha.
Teşekkür ederim.
Tamam başkanım.
Teşekkür ederim.
Hadi hadi Allah rast gelsin. Hadi Allah yolunuzu açık etsin.
Adamlar iki gündür gel, üç gündür gelmişler. Gece avlandılar. İki tane turna balığı ama güzel balıklar yakaladılar.
Abi uğurlar olsun.
Eyvallah bak.
Kamera mı aldın?
He.
İyi işin rast gel, inşallah tutarsın abi.
Beni he?
İnşallah denen balık tutarsınız.
İnşallah inşallah.
He.
Siz de yakaladınız bir iki tane.
Hala arkadaşlarla.
Güzel çektim, videoya çektim. Yüz, he, YouTube'da paylaşıyorum.
Çekti.
Benim YouTube'da kanalım var. YouTube'da paylaşıyorum ben.
He. Arkadaşın ismi zaten Yıldırım.
He he.
Oradan Senai Yildirim dediğim zaman düşerdi.
Bulursunuz zaten. He, o, şu anda on beş tane videom var.
He.
İzlersiniz. Ben daha bunları işte yayınlayacağım, paylaşacağım YouTube'da.
He.
<laughs> Eyvallah sizin de.
İşin rast gelsin abi.
Hadi Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun abi. Ben gittim yurtbaşıda. Haber on tane olta attım suya. Bir kilo tek çekmişim. Bir saat olmadı zaten. Attım. Devlet jandarma geldi. Oltaları gömdüm, çıktım sudan. Ha bekle, ha bekle, gelen yok. Arabayla bir ileri bir yere yaptım, baktım o suyun kenarında yatıyor. Bir saat bekledim, gittiler, gittim on iki tane beş yüz altı yüz lira çektim.
Ya kalmasın amca oraya. Ha. Daha bir, daha bir. Hadi aşağı gidiyoruz.
Hadi çekil gelen.
Biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Bu su neler getirdi neler.
Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Almanya'da bir yerdeydik amca.
Hı.
Adam dedi ya her tarafımıza yağmur yağıyor.
Hı.
Geldiğimiz yerde yağmur yağmıyor.
Sinemdedir benim derdim dağlarım.
Adam dedi, dedi bu bölge dedi. Bu bölge dedi böyle aşağıdan basınç yapıyor.
He.
Hiç dedi yağmur buraya yağmıyor.
He.
Ha.
Takılmış ona. He, evet.
Tamam.
Geldim, geldim, geldim.
Hey. Yukarı neresi? Tamam. Sen de orada bir şansını dene.
Öyle açılmıyor ki. Sigara verin ya. Ya masanın dersi hayır sigara verin ya. Şey yapar.
Orada bir şeyler var.
Ben gelsem böyle balık tutmam ha.
Ne?
Ben gelsem böyle balık tutmam.
Niye?
Bir olta yaparım. Bir tarafına top takarım. Ortasına da oltaları takarım, yerinden atarım, takarım. Sen içine öyle içinde, içinde öyle oynasın, gelsin o arada. Nasıl çekiyor mu? Ha şey kaynıyor ha. Amca bu çekiyor mu? Amca! Bu çekiyor mu?
Ha.
Gel Lüliye.
O birkaç uyku uyku moduna geçiyor ama çekmeye devam ediyor.
Yok, kırmızı yanıyor, sönüyor zaten de.
Ha tamam işte uyku moduna geçmiş ha.
Onu Almanya'da uyku değil, onu şifa modusuna geçiyor.
E ha işte odur ha.
Tasarruf.
E, tasarruf ha odur işte.
Heh, şifresinden sigara, sigara, sigaraya başladık. on yedi sene sigara bırakmışız.
Çocuklar balık yakalayamadılar. Stresten sigara içiyorlar. <laughs> Balık yok. He.
Sigaraya başladık.
Hava bulutlu, yağmur hafiften şişeliyor. Balık yakalayamadık her nedense bilmiyorum ya. Kısmet. Bakalım sonra inşallah yakalarız.
Hayırlısı.
Hayır.
Şimdi kapat amca.
Kapatacağım.
Dayı senin yakaladığın balığı bilmiyorum ha. Onu atma, onu oltalara takacağız. Kurtulmuştu yani. Abi ya. Ben patlamış değil mi? Bak ben bunu var ya böyle tüp takacağım abi. Yok gelir. İnan buna geliyor. Bak derine yani oraya.
Evet. Balığa geldik. Ne hikmetse bir şey yakalayamadık. Allah Allah. Vallahi üzücü bir durum. Bakalım yukarıda inşallah yakalar. Adam mı var?
Var, ben sana o, o kovalar var ya.
Her yerde, her yerde.
Hmm.
Burada derisini soydular, ben gördüm. Et kıpkırmızı etti.
Adamlar var ya amca. Keskine göre.
Amcaoğlu kamera çalışıyor mu? Baksana.
Adam bana dedi. Şu an çalışıyor.
Ha. Ha, on bir, on iki.
Ha, tamam. <clears throat> Ha görüyor musun vallahi? Kıskandım ha.
Ya kıskanacaksın tabii.
Ha.
Adam burada bizim önümüzde Muş'tan gelmiş, Muş'tan.
Daha Muş'tan geliyor.
Ha, Muş'tan gelmiş adam.
Adam Muş'tan geliyor, burada balık yakalıyor.
Valla sen kendi kadar kendini övüyorsun, balıkçı balıkçı mı yakalasana göremedin.
Şimdi nasip, nasip çıkmadı. Bak buraya geldim dedim.
Gir suyun içine yakala götür.
Amca onlar gelene kadar, amca onlar gelene kadar dedim ben burada her türlü dedim bir şey yaparım.
<laughs>
Ha.
Attım, attım buraya geldim bak Mehmet'in orasına attım, vurdu.
Ha.
Vurdu beni iyi çekti. Çekince biraz acele davrandım. Davrandım, balığı kaçırdım üstünden.
O, oluyor bazen ya.
Hele at hele at hele at bakalım. Hele gör.
Nasip işte, nasipten.
Ama ben
Ama yok Doraş abi buradaysa biz tutamayız.
ben burada balık yakalarım bak biraz sonra. Ben burada balık yakalarım bak biraz sonra görürsünüz.
Sen yakalarsın amca hadi.
Ya biraz tut, topladım ama o da şeydir.
Bismillah ya Allah.
Ya ben bunu giydim, burada sıcak ya.
O nedir o şeydir.
Ben, yağmur yağdı diye ben bunu giydim.
Doğru salla ulan.
Isındım bunda. Bunu çıkarayım en iyisi.
Dedi o nedir ismini unuttum.
Giyeyim.
Doğru salla kadar yakaladın.
Saklanmış ha onlar.
Buyur bir tane şey ver. Bir şey ver bana ya. Bir şey
Lan kuzenler ne yapıyorsunuz kuzenler?
Hala bir şey yok.
Ya kuzenler gitti, ışkın da kengere gitti bir şey yakala. Hep senin yüzünden ha. Balık yakalamadın.
Ya sen yine orada ışkın tadı ışkın vardı ya.
Ne yiyecek? Ya yok daha ben aradım bulamadım. O geldim o tapede bir tane yılan var. <laughs> Ciğerim koptu.
Allah'ını seversen. Valla.
Ulan ayağımı bir yaptı pıs.
Nasıl bir yılan?
Boz. Böyle kafası geniş o yılan ben hiç öyle
Onlar, onlar
He, engerek.
görmedim burada ya.
en gerek onlar çok tehlikeli.
O var ya sana sokmamış iyi ki.
E karışmadı bana, ben de karışmadım.
Kar, karışma yazık da.
E.
Ha.
Her, her zaman diyorum.
Böyle gittim yanına dedim fotoğrafını çeken namussuz bana atlıyor diyor.
Allah yaratmış onu, onu, ona bir yaratılış sebebi vardır onun da ya.
Yapıyor, yapıyor dedim lan nalet biraz senin de şeyine.
Yok yok.
Ya hiç ya
Siktir ol git.
Öyle değil mi?
He?
hiç fotoğraf çekmedi.
Onun da bir yaratılış sebebi vardır.
Yok ha ha.
Yok yok bana ne? Ben, ben bir şey
Tabii ki
Bize hani
onu,
fareleri yiyor.
karışmasın.
onu ben yaratmış
Görme.
Tabii hani
mıyım?
Ha bu.
hep fareleri yiyor. Ondan sonra
He, he.
He.
Görme ha.
köpekleri yiyor.
Amcaoğlu.
Hı?
Bir şey ben yarattım mı? Yok. Allah yaratmış. Allah bana ne?
Ha, onun için e, kafana göre, keyfine göre öldüremezsin yani.
Benim alakadar etmez. Ha, zarar zarar verirse bak ben gittim yanına dedim videosunu
Ha bu görme hani.
Şey?
çekem namusu bir türlü videoyu çekemem. Aklıydı bana yani.
E sen çok yaklaşmasaydın.
E dedim video çekemem oturmuş.
E tamam, uzaktan da biraz uzaktan da çekebilirdin.
E çekilmiyor öyle.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Böyle gittim yanına namusu böyle pist.
Mesela yani. Mesela yani.
<laughs> Mesela
Bize.
Vallahi gerçek diyorum.
yani diyor bak.
Mesela değil bu gerçek.
Mesela mesela.
Vallahi kızmadı diye ben olsaydım dilim tutulurdu.
<laughs>
Ben ona karışmıyorum.
Olsam yakalardık hani yakalardık bunu.
Kadın diyor diyor gece var ya
Yılan, ulan kafası geniş öyle yılan ben
Yok
diyor dünyayı vereceğim ben
görmedim.
yok sopayla kafasını tutuyorsun ondan sonra
burada yatmam diyor. <laughs>
Allah.
böyle ama hiçbir şey yapamıyor.
Ulan tutamazsın lan, ben fotoğrafını çekemeye
Sopayla tutulur.
Onu tutamazsın oğlum yenge.
videosunu bana attıydı.
Ama sen şimdi o kobra yanı gibi onu tutamazsın.
En kolay o tutulur boynundan.
Geniş.
Bak sopayı koyuyorsun kafasına şu şekil.
Gece mi abi bunu tutarsın?
Amca.
Tamam mı?
He.
Basıyorsun.
Kablo sen işini görmez değil mi?
Şuradan boynundan aldın mı var ya da kıpırdayamıyor.
Kablo mudur o? Nedir o?
Tabii bak he kablo.
Sadece sallıyor kolunu. Öyle.
Tel mi kablo mu?
Kablo.
Ulan o yılanı sen yakalayabilirsin lan, böyle kalın da o yılan seni parçalar lan.
Ama kalın sanki. E bu?
Yok ya.
Bakırdır.
Kaç defa yakaladım.
Ha, pakır, ola, pakır işime yarayabilir.
Ama öyle değil. Öyle değil. Bak siyah yakaladım. Ondan sonra bu hani primar yakaladım.
Pakır değil ya bu.
Yenge ben sana buranın yılanı pistir.
Boz da yakaladım ama öyle değil.
Bakırdır amca.
Öyle engel.
Pakır mıdır bu?
O ne direkt midir orada?
Serttir de
Olabilir. Ama ucu beyaz gö- e, gri görünüyor. Ha ben, belki de güneşte kararmıştır.
Ya sen şimdi o zehirli yılandı.
O tehlikelidir hem de.
O ergene ergene kadar böyle geniş ya böyle kap.
O var ya bir saat sürmez adamı hemen öldürüyor ha müdahale edemezse.
Ya o bir ısırdı mı şansın yok senin.
Yani bana hayvan karışmadı.
Ha karışmaz.
Valla ben böyle
Bir
Sen özel.
ayağımı yaptım.
saat sürmüyor değil mi?
He?
O tahmini hani yani böyle bir saat falan sürüyor onun şey yapması zehri.
Yok hayvan. Ha bilmiyorum. Bilmiyorum.
Yani bacağına falan sokarsa
He?
Ulan ciğerim koptu lan bir bak.
belki.
Hayvan bana karışmadı.
He.
Böyle toparlanmış kendine.
Neyse biraz balık yakalayalım yakalayalım ya.
Aynen biraz balık
Ya bu suya giriyorlar, karşıya geçiyorlar ya. Ok gibi gidiyorlar ya. Ok gibi öyle. Oo, acayip.
Orada sıkacaksın.
Y- y-
Sıkacaksın böyle.
Ulan böyle yüzüyorlar ha.
<laughs> Amca.
He?
Yüzebiliyorlar ha.
He he.
Oo, ne güzel biliyorlar mı diyor. Akşam oldu mu öbür taraftan bu tarafa geliyorlar bazı. Çoğu kez, evet.
Ya dediğin gibi millet
Ondan sonra sabah, sabah erkenden tekrar gidiyorlar öbür tarafa.
Meşeye gidiyor ha.
Ne?
sulak bölge olacak onlara. E...
Ya o kazıyorlar sanki he, traktör gibi çift sürmüş gibi böyle var ya, her tarafı böyle şey toprağı.
Gerek yok. He, traktöre gerek yok. Ya, çift sürmüş. Çift sürmüş yani. <laughs>
Simzeki topluyorlar ha.
He?
Simzek simzek.
He, o
Yo yo böcek möcek ne varsa yiyor.
O simzek sarımsak olur ya.
kök.
Solucan yok mu?
Onu yiyin ama.
Şey, e, böyle amca burnunu sokuyor.
Ya bitki kökü arıyorlar ha, onu, onu çıkar.
Heh.
Hem
Sadece bitki değil, böyle ne ha anladın.
ha, ne bulursa solucan molucan ne bulursa. Işkınlar artık katlaşmış ya, bak artık çekirdekler artık oluşmuş, görüyor musun?
Eee sana
Yakından göstereyim şöyle bak. Işkın. Odun gibi olmuş, odun gibi.
Kışılamı neyse.
Ya akşam olur bir çocuklar şurada şey, e ne diyorlar, ebe miydi he? Ebe oyunu var ya, ebe oyunu.
Mavi tip.
He, onu oynardık. Ya ama o zaman bak böyle değildi, güzeldi ya.
Ebe oyunu.
Şimdi sel gelmiş bak sen alt içini doldurmuş ha sel. O zaman çok güzeldi.
Mesela o amca gelin ağaçlarına hiçbir tanesine üstüne çıkamıyordun da.
Ha çıkamıyorduk, ağaca çıkamıyorduk, o kadar yüksekti. Şimdi sel hep doldurmuş. Aynen.
Bu sene sel geldi burayı doldurdu mahvetti.